Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Kırık Manalı Meal ve Tefsir dersimizde bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in dört yüz on üçüncü sayfası, Lokman Suresinin yirmi dokuz ila otuz dördüncü ayeti kerimeleri. Bu dersimiz aynı zamanda Lokman Suresinin son dersi olacak inşallah. Yüce Rabbimiz gücünü, kudretini bizlere hatırlatmaya devam ediyor. Görmez misin? Allah geceyi gündüze, gündüzü geceye katarak bazen geceyi bazen gündüzü uzatıyor. Ayı, güneşi istifadenize vermiştir. Hepsi belli bir yörünge üzerinde belli bir zamana kadar akıp gitmektedir. Bu Allah'ın hak ve gerçek ilah olduğunun en büyük delillerindendir. Yine görmez misin ki Allah'ın nimetiyle, Allah'ın ihsanıyla o gemiler denizlerde yürüyüp gidiyorlar. Ama insan nankör, bakıp ibret almaz. Allah başına bir sıkıntı verdiği zaman ihlasla dua eder. Karaya çıktığı zaman isyanına devam eder. Allah bizi onlardan eylemesin. Kıyametten bahsediyor Rabbimiz. Ey insanlar, önünüzde bir gün var. Hiçbir baba evladından, hiçbir evlat babasından azabı def edemeyecek, fayda sağlamayacak. Böyle bir gün gelecek. O güne hazırlanın. Sakın ha dünyanın geçici zevkleri ve şeytan sizi aldatmasın. Buyurduktan sonra mugayyebat-ı hamse dediğimiz gaybi olan bilgileri Allahü Teala bizlere beyan ediyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi yecri fiilidir. Cera yecri, cera aktı demektir. Yecri akar, akıp gider demektir. İkinci kelimemiz mevcun kelimesidir. Mevcun dalga demektir. Dalga, hani dalga geçmek değil, denizdeki dalga anlamında. İşte Türkçenin kıtlığı burada ortaya çıkıyor. Bunun cemisi emvac şeklinde gelir, dalgalar demektir. Evet, mevcun denizdeki dalga demektir. Üçüncü kelimemiz validün kelimesidir. Valid baba demektir. Dördüncü kelimemiz es-sa'ah kelimesidir. Es-sa'ah, Kur'an-ı Kerim'deki es-sa'ah kelimeleri kıyamet anlamındadır. Çünkü en son olacak olan şey odur. En son saatte olacak olan şey kıyamet olduğu için genelde Allahü Teala es-sa'ah ifadesiyle Kur'an-ı Kerim'de kıyameti, kıyametin kopmasını bizlere aktarıyor. Ve son kelimemiz ma tedri fiilidir. Dera yedri. Dera bildi, hakikatine vakıf oldu demektir.
Ma tedri bilemez, hakikatine vakıf olamaz demektir. Mesela pratik Arapçada yani konuşmada la edri ben bilmiyorum ifadesi kullanılır. Yani künhüne vakıf değilim anlamındadır. Kur'an-ı Kerim'de bunun ifal babından gelmiş halini biz biliyoruz. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrake, sana ne bildirdi? Ve mâ edra, dera bildi demekti dedik. Edra bildirdi. Yani hakikatini, künhünü nasıl bilebilirsin anlamındadır. Evet, ma tedri bilemez demektir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera ennallâhe yulicul leyle fi'n-nehâri ve yulicun nehâra fi'l-leyli ve sahkharaş-şemse vel-kamer kullun yecrî ilâ ecelin musemmen ve ennallâhe ve ennallâhe bimâ ta'melûne habîr. ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ الْبَاطِلُ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ. أَلَمْ تَرَ أَنَّ الْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِنِعْمَةِ اللَّهِ لِيُرِيَكُم مِّنْ آيَاتِهِ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُم مُّقْتَصِدٌ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّارٍ كَفُورٍ. يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمْ وَاخْشَوْا يَوْمًا لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَن وَلَدِهِ وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَن وَالِدِهِ شَيْئًا إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورُ. إِنَّ اللَّهَ عِندَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera, ey insan görmez misin? Ennallâhe, muhakkak ki Allah, yulicü katar. Neyi? Elleyle geceyi. Neye katar? Finnehari, gündüze katar. Ve yulicü, Allah yine katar. Neyi? Ennehara, gündüzü. Neye katar? Filleyli, geceye katar. Ey insan, Allah'ın geceyi gündüze, gündüzü geceye kattığını görmez misin? Bunlar kendi kendine mi oluyor zannediyorsun? Bunları yapan Allah'tır. Yulicü demek bir şeyi bir şeyin içine sokmak, bir şeyi bir şeye girdirmek demektir. Tabii bir şeyi bir şeyin içine soktuğunuz zaman onu ona katmış oluyorsunuz. Biz ondan dolayı yulicü katar anlamı verdik. Ne demektir bu? Allahü Teala geceyi gündüze katıyor. Yani geceyi kısaltıyor, gündüze veriyor. Ne zaman oluyor bu? Yaz mevsiminde oluyor. Ve yulicün nehara fil leyli, gündüzü de geceye katmaya başlıyor. Bu ne zaman oluyor? Sonbahardan sonra Allahü Teala yavaş yavaş gündüzden alıp geceye katıyor. Bunu yapan Allah'tır Celle Celaluhu ve hepsinin insanoğlu için bir faydası vardır. Daha önceden tekrar tekrar söyledik. Yazın gündüzün uzun olması lazım. Çünkü güneş lazım. Hububat ona göre güneş alması lazım. İnsanlar rahat rahat işlerini halledebilmeleri lazım. Allahü Teala muazzam bir sistem kurmuş. Daha önceki bir derste söylediğimi hatırlıyorum. Burada yulicül leyle fin nehar ve yulicün nehara fil leyl ifadesinde şu anlam da vardır. Allahü Teala geceyi gündüzün içine, gündüzü gecenin içine sokuyor. Nasıl yapıyor bunu? Yavaş yavaş yapıyor. Şimdi düşünün, burada şu anda lamba yanıyor. Işık bir ortamdayım değil mi? Ben şu anda lambanın düğmesine bastığım anda burası kapkaranlık oluyor. Karanlıkken bir anda düğmeye basıyorum, bir anda ışık oluyor. Allahü Teala geceyi ve gündüzü bir anda böyle yapmıyor. Bir anda kapkaranlık, bir anda gündüz. İnsan ne kadar dengesi bozulur düşünün, böyle gidiyorsunuz bir anda kapkaranlık oldu, kaldınız ortada. Veyahut da bir anda gündüz oldu, insan böyle şaşkına döner değil mi? Allahü Teala ahenkli bir şekilde geçiriyor. Bu muazzam bir nimettir. Hiç farkına varmadığımız ama muazzam bir nimettir. Ve sehhara, istifadenize verdi. Neyi? Eşşemse, güneşi, vel kamera, ayı, güneşi istifadenize verdi. Hepsi size hizmet ediyor. Güneş toprağa, bitkilere fayda veriyor, size fayda veriyor. Sonuç itibariyle hep siz faydalanıyorsunuz. Küllün hepsi yecri, akıp gider. Yani kendi yörüngesinde. Ne zamana kadar? İlâ ecelin, bir zamana kadar, öyle zaman ki müsemmen, isimlendirilmiş, belirlenmiş. Allah hepsine bir zaman belirlemiş. Şu zamanda şuraya gideceksin, bu zamanda buraya gideceksin. Artık kıyamet zamanı geldiği anda senin işin bitecek gibi bir zaman belirlemiş. Allah'ın takdir ettiği zamana göre hepsi hareket ediyorlar, hepsi boyun eğmişler.
Ve ennallâhe, buradaki vav şu enne üzerine atfediyor ennallâhe'yi. Elem tera, görmez misin? Ve ennallâhe, muhakkak ki Allah bima ta'melûne habir, yaptığınızdan haberdardır. Bunu da görmez misin, düşünmez misin? Nasıl Allah seni görmüyormuş gibi yaşarsın diye Rabbimiz hatırlatma yapıyor ve buyuruyor ki zâlike, işte bu. Ne o? Allah'ın geceyi gündüze, gündüzü geceye girdirmesi, aynı zamanda güneşi ve ayı istifademize vermesi. İşte bunlar var ya, neyi gösteriyor? Bi ennallâhe, muhakkak ki Allah, hüve o, el hakku, hak olan ilah, gerçek ilah odur. Her şeye gücü yeter, her şeyi yapan odur. Ve ennema, yine Allah'ın geceyi gündüze, gündüzü geceye girdirmesi, ayı güneşi istifademize vermesi neyi gösteriyor? Ve ennema, muhakkak o şey ki yed'ûne, müşrikler dua ediyorlar. Min dunihi, Allah'tan başka müşriklerin dua ettiği, tapındığı, kulluk ettiği şeyler el batılü, batıldır, boştur, hiçbir hükmü yoktur, hiçbir güçleri, kudretleri yoktur. Ne fayda verebilirler ne de zararı def edebilirler. Ve ennallâhe, muhakkak ki Allah, hüve o, el aliyyü, en yüce olandır, olandır, el kebiru, büyük olandır. Bu el aliyyü sıfatlarında yüce olan, el kebir zatıyla büyük olan anlamındadır. Bu ve enneyi yine buraya atfedebiliriz. İşte Allah'ın bunları yapması, Allah'ın hak ilah olduğunu, Allah'tan başka dua ettiklerinin batıl olduğunu ve Allah'ın ali ve kebir olduğunu gösterir şeklinde mana verirse güzel olur. Toparlayalım. Görmez misin ey insan? Muhakkak ki Allah geceyi gündüze, gündüzü de geceye katar. Ayı ve güneşi sizin istifadenize vermiştir. Hepsi belirli bir zamana kadar yörüngesinde akıp gider. Yine görmez misin ey insan? Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Allah'ın bu nimetleri yaratması, Allah'ın hak ilah olduğunu, o müşriklerin Allah'tan başka dua ettiklerinin batıl olduğunu, hiçbir dualarına icabet edemiyor mesela, batıl olduğunu ve Allah'ın son derece yüce ve büyük olduğunu bizlere gösteriyor. Elem tera, ey insan görmez misin? Ennel fulke, muhakkak gemiler. El fulk kelimesi gemi demektir normalde ama biz gemiler manası verdik. Nasıl verdik? El fulk dediğimiz zaman oradaki la mutarif cins içindir. Bütün gemileri içine alır. Yani ey insan görmez misin ki bütün gemiler tecri akıp gidiyor. Fil bahri, denizde veya okyanusta. Ne ile akıp gidiyor? Bi nimetillahi, Allah'ın nimetiyle, Allah'ın ihsanıyla, Allah'ın gücü ve kudretiyle, Allah'ın talimatıyla akıp gidiyor.
Niçin Allah o gemileri, o koca koca gemileri denizde akıtıp götürüyor? Liyuriye, göstermesi için kime küm size, neden min ayatihi, büyüklüğüne delalet eden ayetlerinden bir kısmını göstermek için bunu yapıyor. Yoksa Allah'ın gücüne, kudretine delalet eden her şey var. Bugün küçücük böyle toz kadar bir böceği gördüğünüz zaman ondaki göz nerede, ondaki kalp nerede, ne yiyor bu, ağız nerede? Bunu da bile görebilirsiniz ama işte o gemilerde de Allah'ın büyüklüğüne delalet eden ayetlerden bir kısmını göresiniz diye Allah nimetiyle o gemileri akıtıp götürüyor. İnne fî zâlike, muhakkak bunda vardır. Ne vardır? Le ayatin. Elbette ayetler, ibretler, dersler vardır. Kim için? Likulli sabbarin. Son derece sabırlı olanlar için, şekurin, şükredenler için. Sabbar demek son derece sabırlı, sabırla tefekkür eden, sabırla Allah'ın gücünü, kudretini anlamaya çalışan, bu şekilde direnip devam eden kişi, şekür, Allah'ın verdiği nimetlerin kadro kıymetini bilen, Allah'ın istediği şekilde kullanıp şükür vazifesini yapanlar için dersler vardır. Ama herkes böyle şükreden insan mı? Değil. Bakın Allah bir misal veriyor. Buyuruyor ki ve izâ gâşiye, kapladığı zaman kimi hüm o insanları ne mevcun bir dalga. Ne gibi dalga? Kezzuleli, gölgelik gibi. İnsanın altında gölgeleneceği koca dağ gibi büyük büyük dalgalar onları kapladığı zaman denizdeyken deav, dua ederler. Allah'a Allah'a dua ederler. Ne oldukları halde muhlisine, ihlaslı bir şekilde, yani has kılarak lehu Allah'a neyi eddine dini, buradaki din dua anlamına gelir. Duayı yalnız Allah için yaparak, hiç kimse ey Lat, ey Uzza gel bizi kurtar demez. Ya Rabbi bizi kurtar, Allah'ım bizi kurtar diye ihlasla hem de samimiyetle içlerinden gelerek ihlasla Allah'a dua ederler. Çünkü zor durumdalar. Felemma necca, ne zaman ki Allah kurtarır kimi hüm onları ilel berri, karaya çıkararak onları kurtarır. Feminhum, onlardan vardır. Muqtasidun, orta yollu insanlar vardır. Bazıları da inkar ederler. Muktasid demek orta yolu tutan demektir. Buradaki anlamı hakkında müfessirler ihtilaf etmişler. Çünkü her türlü anlaşılabilir. Muktasid demek yani e, orta yolu bulan, orta yolda İslam'dır. Yani tam Allah'a teslim olan insanlar da vardır. Bunlar çok azdır gerçi. Veyahut da ortada kalan, yani tamam Allah'ı tam unutmuyor ama Allah'a tam kul olamayan insanlar vardır. İki türlü mana vermek de mümkündür.
Tabi bir de inkar edenler vardır. O inkar edenlerin olduğunu da şu ayetten anlıyoruz. O zaman feminhum muktasidun ve minhum cahidun. Böyle bir takdir var. Onlardan iktisat sahibi olanlar da var, inkar edenler de var. Ve ma yechadu zaten inkar etmez. Cehade inkar etmek demek. Neyi bi ayatina ayetlerimizi illa ancak inkar eder. Kim küllü hattarin her sahtekar olan, hilebaz olan, kefurin nankör olan. Hilebaz ve nankör olan insanlar ayetlerimizi inkar eder. Ey insan, görmez misin ki Allah size ayetlerinin bir kısmını göstermesi için gemiler denizde Allah'ın nimetiyle akıp gidiyorlar. Muhakkak ki bunda son derece sabırlı ve şükür sahibi olan kimseler için elbette ayetler, dersler, ibretler vardır. Ama herkes şükreden olmaz. Onlar denizdeyken gölgelikler gibi, büyük dağlar gibi dalgalar onları kapladığı zaman, etrafından geldiği zaman kapladığı o demektir. İhlasla, samimiyetle Allah'a dua ederler. Allah onları karaya doğru çıkararak kurtardığı zaman içlerinden orta yollu, orta yolu tutanlar da vardır, inkar edenler de vardır. Ayetlerimizi ancak son derece hilebaz ve nankör olan insanlar inkar ederler. Rabbimiz çok muazzam bir hatırlatma yapıyor bizlere. Ya eyyühennas, ey bütün insanlar, İttekû rabbekum, Rabbinize karşı gelmekten sakının, takva üzere olun. Vahşev, korkun, yevmen bir günden, öyle gün ki la yecizi ödeyemez, validün hiçbir baba an veledihi çocuğundan hiçbir şeyi ödeyemez. Veyahut da hiçbir baba çocuğuna fayda sağlayamaz. Veyahut da hiçbir baba çocuğundan azabı defedemez. Ve la mevludun hiçbir çocuk da olmadı. Hüve o çocuk cazin ödeyen olmadı. An validihi babasından şeyen hiçbir şeyi ödeyen de olmadı. Yani hiçbir çocuk da babasından bir şeyi defedemez. İnne va'dallahi muhakkak ki Allah'ın vaadi hakkun haktır, gerçektir. Allah size cenneti vaat ediyorsa haktır. Cehennemi vaat ediyorsa o da haktır. O zaman فَلَا تَغُرَّنَّ sakın ha aldatmasın. Bakın nunu müşeddede var. Sakın ha aldatmasın. Kimi küm sizi ne el hayatu hayat. Öyle hayat ki e dünya en alçak olan şu hayat, şu dünya hayatı sizi aldatmasın. Ve la yegurranne sakın ha aldatmasın kimi küm sizi billahi Allah ile Allah'ın merhametiyle el garuru o son derece aldatan şeytan sizi Allah ile aldatmasın. Günah işte bir şey olmaz ya. Allah affeder.
Yap, sonra tövbe istiğfar edersin. Allah çok affedicidir. Sen devam et bu şekilde. Ya bu kadar yani ölen var. Şu anda sana sıra gelmez. Hayatına devam et. Şöyle şöyle ihtiyacım var gibi böyle zihninize fısıldar şeytan. Dolayısıyla bu fısıltılarla sakın ha şeytan sizi aldatmasın. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Öyle bir günden korkun ki hiçbir baba çocuğundan, hiçbir çocuk da babasından hiçbir şeyi def edemez. Muhakkak ki Allah'ın vaadi haktır. Sizi şu alçak olan dünya aldatmasın. Yine son derece aldatıcı olan şeytan sizi Allah ile, Allah'ın rahmetiyle, merhametiyle aldatmasın. Ya eyyuhel insan ma garrake bi rabbikel kerim. Rabbinin keremiyle, ikramıyla seni ne aldattı? Rabbin çok keremlidir, çok ihsanlıdır diyerek ne aldattı seni? Evet muhteremler, buradaki ayeti kerime çok çok önemlidir. Dünya hayatı aldatır, dünya hayatı. Cazibe var ya, o cazibe aldatır, ahiretten insanı alıkoyar. Hele hele bir peşine düşün, peşi gelmez. Hiçbir zaman şu kadar kazandım yeter diyen olmamıştır. Hep devamını istemiştir. Şunu da halledeyim, bunu da halledeyim diye insan dünyanın peşinden koştuğu zaman ölüm ancak onu durduruyor genel itibariyle. Onun için aldanmamak lazım. Ben nereye gidiyorum diye devamlı muhasebe yapmak lazım. Burada hiçbir baba çocuğundan bir şey defedemeyecek. Niye baba ifadesi kullanıldı? Genelde babalar ne yaparlar? Çocuğun başına bir şey geldiği zaman ona engel olurlar. Böyle bir durum olmayacak. Hiçbir çocuk da babasından bir şey defedemeyecek. Hocam diyeceksiniz, peki şefaat yok mu o zaman, değil mi? Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine bütüncül bakmak lazım. Sadece buraya bakarsanız, sadece burayı alırsanız evet dersiniz ki bak şefaat diye bir şey yok. Ama şefaatin olduğuna dair birçok ayet-i kerime var. Ayet-el Kürsi'yi okuyoruz. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Allah'ın izni olmadan Allah'ın katında kim şefaat edecek? Bu ne demektir? Yani Allah buyuruyor ki benim iznim olmadan kimse şefaat edemeyecek. Bu ne demektir? Benim iznim olursa şefaat diye bir şey var. Efendimiz Aleyhisselam konuyla alakalı birçok açıklama yapmıştır. Ama bu şu demek değildir. Ey insanlar yatın. Efendimiz Aleyhisselam bunu dememiştir. Ey insanlar yatın, istediğiniz gibi yaşayın, şefaatimle beraber sizi kurtaracağım. Böyle bir şey yok. Şefaate güvenerek isyan edilmez. Allah'ın affına güvenerek isyan edilmez. Ben şu suçu işleyeyim sonra tövbe ederim Allah affeder diyerek günah işlenmez. Bir insan elinden geldiği bütün çabayı ortaya koyar. Uğraşır, gayret eder, gayret eder ama aradaki ufak zellelerinde de şefaat olabilir. O da Allah izin verirse. Ve la yeşfe'une illa limen irtazâ. Allah'ın razı olduğu kişilere şefaat edebilirler. Bir, Allah o kişiye şefaat edebilirsin, yetki verecek. Bir de buna şefaat edebilirsin diye razı olacak. Yani bunu elde etmek için de Efendimiz Aleyhisselam'ın yolundan, izinden gitmek lazım. Yoksa dümdüz yaşa, Resulullah hiç gündemine alma, böyle bir şefaat anlayışı zaten yoktur. Bunu da söylemiş olalım.
Son ayet-i kerime, İnnallâhe muhakkak ki Allah indehu onun indindedir. Onun bilgisi dahilindedir. İlmü's saati kıyametin bilgisi Allah katındadır. Kıyamet ne zaman kopacak sadece Allah bilir. İki, ve yunezzilu Allah indirir. Neyi? El gayse yağmuru Allah indirir. İkinci bilgi. Ve ya'lemu Allah bilir. Neyi? Ma o şeyleri ki fil erhami rahimlerde olanları Allah bilir. Üç. Ve ma tedri bilemez. Nefsün hiçbir nefis. Mâzâ neyi teksibu kazanacak gaden yarın. Hiçbir nefis yarın ne kazanacağını bilmez. Bu da dördüncü hüküm. Ve mâ tedri yine bilemez. Nefsün hiçbir nefis bi eyyi erdin hangi yerde temutu ölecek onu da bilemez. Bu da beşincisi. İnna Allah muhakkak ki Allah alimun her şeyi en ince detayına kadar bilendir. Habirun her şeyden haberdardır. Muhakkak ki kıyametin ilmi bilgisi ne zaman kopacağı Allah katındadır. Yağmuru Allah indirir. Rahimlerde olanı Allah bilir. Hiçbir nefis yarın ne kazanacağını, yani günah mı veyahut da sevap mı kazanacağını bilemez. Yine hiçbir nefis hangi yerde, hangi arazide öleceğini bilmez. Allah alimdir, habirdir. Şimdi burada mugayyebati hamse diye bir ifade var. Ne demek mugayyebati hamse? Yani beş tane gaip olan bizim bilemeyeceğimiz şeyler. Birincisi kıyametin zamanını Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bile bilemez. İkinci ifade ve yunezzilul gayth. Yağmuru Allah indirir. Şimdi Allahu Teala burada yağmurun ne zaman yağacağını kimse bilmez buyurmadı bir. Yağmuru indiren ancak Allah'tır. Hiçbir güç, Allah'tan başka hiçbir güç yağmuru indiremez. Ama buna rağmen yine yağmurun tam olarak ne zaman yağ yağacağını insanlar bilebilirler mi? Ancak aletlerle tahmin yürütürler. Zaten hava tahmin raporu diyorlar. Ama burada hani bilirlerse de bu ayete zıt değildir. Çünkü Allah kimse bilemez buyurmuyor. Yağmuru indiren benim buyuruyor. Üçüncüsü ve ya'lemu ma fil erham. Rahimlerde olanı Allah bilir. Kimse bilemez buyurdu mu? Buyurmadı. Yani insanlar bugün ultrasonla çocuğun cinsiyetini biliyorlar veyahut da sağlık durumunu biliyorlar. Peki bu ve ya'lemu ma fil erham, rahimlerde olan şey dediğimiz zaman bu şey sadece cinsiyet midir? Allah-u Teala burada cinsiyetten bahsetti mi? Hayır. Bu çocuk zalim mi olacak? Alim mi olacak? Ne kadar yaşayacak? Anne babasına itaatkar mı olacak? Nerede ölecek? Şakî mi olacak yoksa bedbaht mı olacak? Takva mı olacak? Bunları kim biliyor? Hiç kimse bilmiyor.
Evet, buradaki ayeti kerimede Allahü Teala Allah bilir, kimse bilemez buyurmuyor ama yine Allah bilir dediğimiz zaman da sanki böyle bak bugün ultrasyonla biliniyor cinsiyeti derken buradaki ma ile cinsiyet kastedildiği ne malum? Bunu da söyleyelim. Ama ondan sonra gelen hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Hocam diyor benim yevmiyem belli. Yarın gireceğim bunu alacağım. E, giremeyebilirsin. Hadi bunu geçtik. Teksi bu ifadesi mesela e, men kesebe seyyiyeten, kim kötülük kesbederse, bakın kesebe fiili kullanıldı. Yani buradaki ifade yarın günah mı kazanacak, sevap mı kazanacak bunu bilemez anlamındadır. Beşincisi de hiç kimse nerede öleceğini bilmez. Ne zaman öleceğini zaten bilmiyor. Nerede öleceğini de bilmez. Yatakta mı, arabada mı, denizde boğularak mı veyahut da hangi memlekette, hangi toprakta öleceğini var mı bilebilecek? Kimse bilemez. Evet, bu dersimizi de böylece bitirdik. Aynı zamanda Lokman suresini de bitirmiş olduk. Elhamdülillah. Rabbim gereğince amel etmeyi nasip eylesin. Özellikle Hazreti Lokman'ın nasihatleri çok çok önemliydi. Lehvel hadis meselesi önemliydi. İnsanların maalesef ki çok şuursuzca hareket ettiği bir meseleydi. O meseleyi de dikkate almamız gerekiyor. Rabbimizin gücünü, kudretini de idrak etmemiz gereken bir ders serisinde öğrenmiş olduk. Önümüzdeki derste Secde suresine başlayacağız. Secde suresi üç sayfalık, yani üç derslik bir sure olacak. Daha sonra da muazzam hakikatlerin olduğu hakikaten on sayfalık Ahzab suresi gelecek. Rabbim Kur'an-ı Mübin'in her bir harfini güzel bir şekilde anlamayı, hayatımıza tatbik etmeyi hepimize nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.